Yemekler yani daha önceden balık sevmediniz diye ben düşük puanı kesinlikle kabul etmiyorum. Önemli olan şu anda tadı, yani gerçekten tadı tuzu diyoruz sürekli ama içindeki gerçekten malzemeler ne bileyim birbirleriyle uyumlu mu? O pesto sosunun o balıkla beraber ağzınıza aldığınızda iki ayrı lezzeti ve bir bütünleştirebiliyor musunuz? Onlar önemli. Yani burada evet ben ahtapot sizin önünüze çıkarmadım, balık çıkardım. Yani ahtapot olsaydı ne yapardınız? Bir de o evet geçen sezonu gördüm ama çok ön yargılılardı.
Ahtapot oldu, yediler geçen sezon. Kalamar da yediler, karides de yediler.
Hani ben sizin önünüze bilinen bir balık somonu çıkardım. Tatlının dışında
Yani moringa balığı ve efendim black cod falan da getirmedi size. Anlatabiliyor muyum? Yani herhalde onlara ne yapardınız yani?
İsimlerini bile İsimlerini bile duymadık.
Evet işte bir de kendilerini görseniz.
Ne yaparız bilmiyorum.
Halbuki çok lezzetlidir ama size balık gibi de gelmezdi. Yani size uzak doğu mutfağından çok uç, çok ekstrem bir şey de gelmedi.
İyi ki de gelmemiş.
Yani bildiğiniz somon.
Çin mantısı da yapabilirdik.
Zaten ben hep diyordum yani şansıma balık gelmesin. Geldi işte.
Evet, başka bir şey söylemek istiyor musun?
yani evet şey söyleyecektim. Tatlıda belki evet şeker konusunda yani ben yeteri kadar koyduğumu düşünüyorum ama belki armutlar bir tık ekşi kaldığı için o dengeyi kuramamış olabilirim. Ama diğer yemeklerime kesinlikle yani 7 üstü bekliyorum. Yani sofram o kalitedeydi. Ben öyle inanıyorum.
Evet, hepinizden adalet bekliyorum.
Bakalım hanımlar ne?
Ben adaletli davrandım çünkü sizin gelinlerinizde.
Biz de bekliyorduk ama dün olmadı.
Bana davranmadın ama.
Peki.
Ben davrandım.
Peki buyursunlar, alınız lütfen elinize. Büyük final gelinleriniz geldi. Daha fazla bekletmeyeyim, seyircilerimiz de sabırsızlanıyor. Mihaela için siz de lütfen puanlarınızı yazınız. Her gün sordum, son kez soruyorum. Puanından emin olmayan var mı? Dün iki kayınvalide değiştirmişti, bugün değiştirmek isteyen var mı?
Yok.
Yok, herkes.
Yani lütfen gerçekten adaletli olalım ya. Yani yemeklerim gerçekten iyiydi. Beğenmemiş olabilirsiniz ama gene kendimi belki yeniliyorum. Haksızlık istemiyorum.
Herkes emin mi?
Ben yine değiştireyim.
Değiştirebilirsiniz Fidan.
Bak yine değişti.
Siz Ayten teyzeciğim?
Yok ben eminim.
Hı. Evet, Fidan Hanım bir değişikliğe gitti. Bakalım kaç puan vermiş. Birazdan da zaten ilk olarak onun puanını göreceğiz. Buyurun Fidan Hanım, açın ve söyleyin lütfen.
Puanım 7.
7.
Teşekkür ederiz Fidan Hanım.
Teşekkür ediyorum.
Güzel bir puanla başladık.
Elinize emeğinize sağlık.
4 biraz
Kaç vermiştiniz de 7 yaptınız?
4 4 belli.
4 vermiştim.
4.
7'ye çevirdim.
4'ten 7'ye.
Evet.
Oo, iyi olmuş.
Teşekkür ediyorum.
4 olmazmış çünkü zaten. Büyük bir yanlıştan dönmüşsünüz.
Dörtlük bir masa değildi çünkü.
Tebrik ederim, evet. Bakalım Ayten Hanım'dan kaç puan gelecek?
Buyurun Ayten teyze, sen de aç ve söyle lütfen.
Benimki 3. Gözünüz 3.
Aa, niye?
Tatlısını beğenmedim. Bir çorba sıcaktı işte.
Kapat kapat.
Hani sevmedim diyemem yani yemediğim için.
Evet, devam ediyoruz.
Evet.
Güleser Hanım'ın puanını göreceğiz. Buyurun, sizin de puanınızı görelim Güleser Hanım.
Benim 7.
7. Oo, bravo.
Teşekkür ederim.
Adaletli olacağını söylemiştim. Eline
Bravo, tebrik ederim sizi.
Evet, adalet oraya kadardı.
emeğine sağlık.
Evet, Melek Hanım'ın bravo.
Yemediğim bir çorba çok güzeldi. Ellerine sağlık.
Teşekkür.
Ama 4 gündür adaleti konuşan Ayten ablaydı, gördük adaletini.
Mantısı da güzel. İşte görün adalet neymiş. Ben adaletli oldum.
Ben adaletli davrandım bütün gelinlerinize. Hepinizin
Tamam
Davranmadınız benim gelinime.
gelinlerine.
Neyse oraya gelmeyelim.
değiştireyim 10 vereyim sana.
Bakalım Melek Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Melek Hanım, açın.
Evet.
Tabii ki 4.
Şöyle ilk başta 4 puanla başladılar ki benim masam 4'ü hak etmiyordu.
Hı hı.
Çok eleştiri yaptılar, çok geç geldiğimi söylediler ama zamanında gittiğimi düşünüyorum. İçeride çünkü servis yaptım.
Hı hı.
Bu yüzden hani diğer arkadaşların çok özür
Hı.
dilerim. Ya çok özür dilerim.
Peki, duyguları böyle çok fazla ifade edemiyor Gaye.
Çok özür dilerim.
Önemli değil, heyecanlandın. Evet, birazdan 15.000 TL'yi teslim edeceğiz. Ama ondan evvel bu haftaki yemeğimiz mantıydı. Bütün gelinlerimiz ara yemek olarak mantı pişirdiler. Ama içlerinden bir tanesi en güzel mantıyı yaptı. Acaba hangisiydi? Tabii öncelikle kayınvalidelerimiz cevap verecekler. Fidan Hanım'la başlayalım. Sizce en güzel mantı, haftanın mantısı hangi gelinimizin Fidan Hanımcığım?
Kayseri mantısı olması dolayısıyla bugünkü gelinimiz güzel yapmıştı. Benim gelinim de yaptı ama Kayseri mantısı küçük küçük yapmıştı.
Ela'nın, Nihal.
Eline emeğine sağlık, güzeldi.
Teşekkürler. Güleser Hanım?
Kayseri mantısı.
Kayseri mantısı yani Ela'nınkiydi. İsim de belirtirseniz.
Evet. Bizimki de güzeldi Erzurum mantısı olarak ama o bir tık daha.
Evet, Ela Hanım.
Evet. Emine Hanım, siz gelininiz hariç bir gelin söylemek zorundasınız.
Ben yani gelinime güveniyorum mantı konusunda.
Ama hangi gelinimizdi sizce? Geliniz hariç.
Melek Hanım'ın gelini.
Melek Hanım'ın gelininin yani Meryem'in mantısı diyor. Ayten Hanım?
Bugünkü gelinin mantısı güzeldi.
Ela'nın mantısıydı.
Evet.
Melek Hanım?
Bugün gelinin mantısı ufak yaptığından dolayı ismini hatırlayamıyorum.
Ufak ve lezzetli yaptığından dolayı diyelim.
Bugün gelinim Ela'nın mantısı.
Evet. Çok enteresan bir durum sevgili izleyenler. Romanyalı arkadaşınız ama Türk mantısını, Kayseri mantısını tam hakkıyla gerek hamuru, gerek lezzeti, gerek yoğurdu, gerek sosu, gerek sunumuyla Ela'nın mantısı dedi kayınvalideler. Ben de aynı şekilde senin mantın çok güzeldi. Eline emeğine sağlık. Bir alkış lütfen, ona da moral olsun.
Enteresan. Enteresan. Diğer gelinlerimiz değil ama Ela yaptı en güzel mantıyı.
Elinize sağlık.
Gerçekten de eline sağlık. Çok güzel bir mantıydık. Sana ufak bir armağanımız olacak onunla ilgili. Ama tabii ki hemen asıl meseleye, asıl mevzuya, büyük sorunun cevabına gelelim. O da 15.000 TL sevgili Gülşah. Bir hatırlatalım ne için geldiğini gelinlerimizin buraya. Bu 15.000 TL için teşekkürler. Bir gelinimiz birazdan buradan başarmış ve şampiyon olarak gidecek. Tam 15.000 TL'yi alarak gidecek. Haftanın şampiyonu olarak gidecek. Ama tabii ki ondan evvel maalesef bu haftanın en düşük puan alarak 15.000 TL'ye veda eden ismiyle, yani beşincisiyle başlıyoruz. Elif sen oluyorsun. Sen kayınvalidelerden sadece 15 puan alabilmişsin.
Evet.
Ve ben de sana 5 puan vermişim. 20 puanla tamamladın. Eline emeğine sağlık. Ve geliyoruz dördüncümüzü açıklamaya. 15.000 TL'ye veda eden bir diğer isim. Gaye sen oldun tatlım. Sen kayınvalidelerden 19, benden ise 6 puan almışsın. 25 puanla tamamladın. Senin de eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Ve kayınvalidelerin verdiği düşük puanlar yüzünden veda eden bir diğer isim. Meryem sen oldun. Ya gerçekten o tavuğunu unutamayacağım. Bak kayınvalideler sana 21 puan vermiş.
Zuhal Hanım,
Ben sana 8 puan vermişim.
teşekkür ederim.
29 puanla. Eline emeğine sağlık gerçekten de. Çok güzeldi yemekler.
Yani burada doğruyu belirten siz ve ekibiniz olduğu için önemli olan artık bu saatten sonra beğenilmiş olması.
Çok teşekkür ederiz.
O yüzden ben de öyle çok memnun oldum.
İyi ki tanıştık seninle. Çok keyifliydi sofran. Kendin de öyleydi. Kibarlığın ve güler yüzün için de ayrıca teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum size.
Rica ederiz. Ve geldik birincimize. Haftanın en heyecanlı anına. Gerçekten çok enteresan bir hafta oldu. Gülşen'in de çok güzeldi yemekleri. Ve bugün yarışan Mihaila'nın da. Ama balıktan dolayı maalesef 3'ü ve 4'ü gördük bugünkü masada. Bakalım hangisi bir puanla, sadece ve sadece bir puanla 15.000 TL'ye veda edecek. Ama şampiyonumuz Mihaela oluyor.
Tebrik ediyoruz kendisini. Beklemiyordun herhalde.
Yok.
Böyle gelin, böyle gelin, böyle geliyorsunuz. Sizi şöyle alayım Emine Hanım. Sizi de şöyle. Tebrik ederim. Beklemiyordun değil mi?
Hayır.
İyi misin? Elin ayağın tut.
Evet, ben hatta üçüncü falan diye düşündüm.
Evet, en yakın rakibine bir puan farkla 15.000 TL'ye aldın. Ama Gülşen'in puanlarını bir söylemek istiyorum. Gülşen kayınvalidelerden 23, benden ise 7 puan almışsın. 30 puanla seni de tebrik ederim. Çok güzeldi yemeklerin. Eline yemeğine sağlık. Ama bak ben sana kaç vermişim. Kayınvalideler 21, ben sana bu sezon ilk defa 10 puan vermişim. Tebrik ediyorum. Eline emeğine sağlık. Sizi de tebrik ediyorum. Evet, her zaman dediğim gibi hakkaniyet ve adalet yine kazandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.